Merhabalar sevgili Oğlak Burçları. Bugün sizlerle Oğlak Burcu Haziran 2022 dönemi fal açılışı yapacağız inşallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal hanemi güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımalarını inşallah sizlere aktaracağım. Tabii ki her şey Allah'tandır diyoruz sevgili Oğlaklar. Sizlerden niyet etmenizi isteyeceğim ve açılışımıza başlayacağız. Bakalım sizler için neler söyleyecek falınız, neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle bir bakıyorum. Eyvah, bir patlama dönemi var arkadaşlar. Bakın fincanımdan bir anda telvelerin sıçradığını görüyorsunuz. Demek ki artık sinirlerin bir nokta haline geleceksiniz diyor. Bu nokta sizin son damlanız olacak diyor. Bakalım şöyle fincanın içerisine şöyle bir size göstermek isterim arkadaşlar. Bakın ve sizlere tek tek yorumlamaya başlayacağım. Evet. Sevgili oğlaklar, şöyle bir başlayalım falınıza, bakalım sizler için ne söylüyor. Bakın. Evet. Arkadaşlar, karşınıza dostunuzu almışsınız, nasihatler ediyorsunuz. Belli ki yaptığı yanlışlar var. Bu yanlışlar hakkında bir uyarıda bulunacaksınız diyor. Özellikle aşkla alakalı bir takım sıkıntıları var gibi görünüyor. Bu aşk içerisinde yaşadığı olay aslında aşk değil de tamamıyla ne derler böyle sıkı fıkı işte hani nasıl derler buna, nasıl adlandırabiliriz? Yani kişi inatla bu insanı tuttuğunu gösteriyor. Siz de bu kişinin yanlış bir birey olduğunu kişiye aktarmaya çalışıyorsunuz. Fakat kişi pek anlamıyor gibi değil. Aşk değil de kendisini böyle kaptırmış gitmiş vaziyette olduğunu göstermiş falınızda. Böyle bir arkadaşınıza nasihatlarda bulunacaksınız. Kişiyi tekrardan yeniden bir uyarmaya çalışacaksınız. Bakın bir akrep var arkadaşlar. Akrep kuyruğunu dikmiş, sanki size saldırmaya hazır vaziyette görünüyor. Kendisi tam olarak Oğlak Burcu'yla net bir şekilde tanışmış değil ve arkadaşlar baş başa geleceksiniz diyor. Çekişmeli bir kavga var diyor hayatınızda. Çekişmeli kavgada özellikle akraba kavgası yaşayacağınızı gösteriyor burada. Akrabanızın birisi, akrabalarınızdan bir kişi diyor ki size artık kendi yüzünü gösterecek ve tüm kılıçlarını kuşanacağını söylemiş falınızda ve siz de bu kişiye karşı hem yüzleşecek hem de ağzının payını vereceksiniz diyor. Tabii ki ay tutulma döneminde daha çok böyle sinirlere hakim olamama gibi durumlar yaşayabilirsiniz sevgili oğlaklar. Ve Bu normalinden biraz daha fazla olabilir. Böyle de bir uyarıda bulunayım diyelim. Bakın arkadaşlar, elinize sanki Eros'u almışsınız. Eros dediğimiz aşk tanrıçasıdır arkadaşlar. Aşk tanrıçası sanki avucunuzun içerisine oturmuş gibi bir durum var. Hayatınızda sevgi istiyorsunuz, güvenebileceğiniz, özellikle bakın kişiye inanabileceğiniz bir karakterde insan olsun istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ona inanayım, güveneyim, sevgi duyayım, sadakatli olalım. Yani hayatınızı tam anlamıyla <clears throat> güven noktasını oluşturabilecek bir insanla yolunuza devam etmek istiyorsunuz diyor sevgili oğlaklar. Fakat burada da diyor ki unutamadığınız bir kişi var diyor. Bu kişiyle aranızda bir ayrılık ve derin bir dalgalanmalar gerçekleşmiş diyor. Demek ki kavgayla ayrıldığınız bir insan var diyor sizin için. Yani zamanında evet kavgalar vardı, bir huzursuzluk vardı ama birbirinize aşık gibiymişsiniz sevgili oğlak burçları. Yani hayatınızda bu insanla acaba tekrar olabilir mi gibi bir düşünce var. Arkadaşlar giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir diye bir laf var. Çok güzel, yani klişe bir laftır, komik bir laf ama çok doğru bir kelimedir, cümledir. Yani artık giden gitmiş, gidenlere artık bay bay diyoruz. Yeni gelenlere hay hay demenin zamanı var. Çünkü dediğim gibi Eros resmen avucunuzun içerisine oturmuş. İstediğiniz sevgi, sadakat, güven ilişkisi gelecek sizin için diyor. O yüzden biraz daha böyle sabretmekte fayda var. Artık eskileri bırakıyoruz. Bakın arkadaşlar, uzun bir elbise giymiş vaziyettesiniz. Beyaz bir elbise giymişsiniz. Bolluğu üzerinize çekiyorsunuz diyor sevgili oğlak burçları. Bolluk üzerinizde, yakın bir süre içerisinde size güzel bir bolluk, elinizin biraz bollaşması, rahata ermeniz gibi bir durum oluşacak diyor sizin için. Maddi anlamda kazançlarınız biraz daha, bir tık daha yüksek olacak diyor ve Haziran dönemine ferah bir şekilde inşallah geçiş sağlayacaksınız ve rahatlamış bir döneme, relax, rahatlamış, güzel bir şekilde inşallah giriş yapacaksınız diyor. Arkadaşlar birçok insanın size taş atması gibi bir durum var. Hedef haline gelmişsiniz. Resmen herkes böyle sizi taşlamaya çalışıyor. Çünkü insanlar sizin yaptıklarınızı yapamadığı için doğal olarak sizin üzerinize geleceklerdir ve siz de bu durumu sakince karşılayacaksınız. Sizin sakinliğiniz karşı tarafı çıldırtacak diyor sevgili oğlaklar. Ve devam ediyorum. Bir elinde bir bıçak var. Bakın görüyor musunuz? Bir bıçak diyor. Elinize almışsınız diyor. Bazı şeyleri net bir şekilde keseceksiniz. Yani bazı ilişkiler sizin hayatınızda bir bıçak gibi koparıp atacaksınız diyor.
Ve artık o ilişkilere bakmayacaksınız. Bunu sadece aşk olarak algılamayın sevgili Oğlak burçları. Bu aile ilişkileri de olabilir, arkadaş ilişkileri de olabilir. Yani hayatınızdan net bir şekilde çıkaracağınız insanı bir bıçak gibi koparıp atacaksınız. Diyeceksiniz ki kangren olmaktansa ben kolumu bacağımı koparırım, yine de kimseye minnet eylemem diyeceksiniz. Böyle bir durum yaşanacak diyor sizler için. Koç gibi inadınız var diyor sevgili Oğlak burçları. İnat ettiğiniz şeylerde problemler yaşayabilirsiniz diyor. Artık inadı bırakmak gerekiyor diyor. Biraz daha insanlara kulak vermeniz gerekiyor. Kimse sizin kötülüğünüzü düşünerek bir şeyler anlatmıyor. Bakın, inat ettiğiniz konularda herkes size yardımcı olmaya çalıştığını görüyorum. Sanki insanlar sizin için seferber olmuşlar. Siz diyorsunuz ki ya benim için bunları yapmanıza gerek yok. Ama insanlar demek ki sizlere bir şeyler göstermeye çalışıyor. Lütfen o gösterdikleri şeylere biraz kulak asmanız gerekmekte. Ve bu konuda fayda sağlayacaklardır size. O yüzden biraz inadı bırakıyorsunuz, bırakmanız gerekiyor diyebilirim. Yaşlı bir teyze var, bakın göreceksiniz. Yaşlı bir teyze hayatınız içerisinde fakat annenizle anlaşamıyor gibi bir durum var. Yaşlı bir hanımefendi annenize ciddi anlamda anlaşamamakta ve bu konuda bazen böyle kaos ortamı yaşanabilir. Belli ki anneniz bu kişiyi pek istemiyor gibi, gönlü yok gibi ya da geçmiş yaşamında anneniz bayağı bir zorluk yaşadığı için bu kişiyi istememekte gayet haklı bir şekilde görüyorum arkadaşlar. Belli ki yakın bir süre içinde tekrar sizin evinize uğrayacak gibi bir durumu var. Gelecek ve yine bir böyle ufak gerilmeler yaşayabilirsiniz. Üst üste binmiş iki tane insan görüyorum arkadaşlar. Bakın bu diğer insanın ensesinden tutup çektiğinizi görmekteyim sevgili Oğlak burçları. Bakın bunu görmek için falcı olmanın bir anlamı yok. Bakın şurada hemen göreceksiniz üst üste insanlar binmiş ve siz de birinin ensesinden tutup çekiyorsunuz. Bir sadakatsiz ilişkiye mi uğradınız ya da bir aldatılma mı yaşadınız arkadaşlar? Burada görmemeniz gereken bir şeyi görmüşsünüz ve burada ciddi anlamda moral bozuklukları, ayrıyetten biraz böyle bir psikolojiniz bozulmuş gibi bir hali olmuş. Çünkü sadakatsiz bir ilişki geçirmişsiniz diyor sizin için. Allah kimseye göstermesin diyelim. Bakın bir elinizde gözünüzü tutuyorsunuz. Arkadaşlar demek ki gözle alakalı bir problem var. Sağlık konusunda gözle alakalı sağlıksal bir problem yaşıyorsunuz diyor. Belki katarak problemi, belki uzağı görememe, yakını görememe ya da gözde böyle pıt pıt atmalar sinirsel olarak olur mesela, psikolojik olarak gözde pıt pıt atmalar olabilir. Bu da Sizde yaşanıyor gibi bir durum var. Arkadaşlar göğe doğru bakıyorsunuz fakat insanları görmekten göğe ulaşamıyorsunuz. Gökyüzüne ulaşamıyor gibi bir durumunuz var. İnsanlar devamlı size bir engel koymaya, bariyer koymaya devam ediyor. Fakat Oğlak Burcu pes etmiyor diyor. Pes etmeyeceksiniz arkadaşlar. Pes ederseniz gökyüzüne ulaşamazsınız. O yüzden kimse için asla hiçbir şeyden vazgeçmemekte fayda var. Şöyle bir bakıyorum. Fincanımın tabanında insanlar toplanmış arkadaşlar. Evinizde önemli bir konu konuşulacak diyor. Hane içerisinde önemli mevzulara yer verilecek. Aile içerisinde ciddi konuşmalar var diyor. Yakın süre içerisinde ailenizle bir toplantı yapacaksınız. Bu toplantı üzerine bir konuşma gerçekleşecek. Bu konuşma özellikle sizi ilgilendiriyor sevgili Oğlak Burçları. Bilginiz olsun. Ne kadar çok büyümüş olsanız da ailenizin gözü üzerinizde diyor. Hemen şu tabanda bir insan var ve size odaklanmış bir şekilde baktığını görmekteyim. Aileniz her daim yanınızda arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Sürekli sizi izliyor olarak görünüyor. Şimdi bir de tabağıma bakalım. Tabağımızda sizin için neler çıkacak? Onları da bir izleyip görelim arkadaşlar. Bu arada kanalımı beğeniyor ve videolarımı izleyip beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Sizler için bir çaba harcamaktayım. Bu çabanın karşılığı olarak yalnız bunu beklemekteyim. Tam anlamıyla yorumlara pek cevap veremiyorum. Olabildiğince cevap vermeye çalışıyorum. Şu dönem ev taşıma sürecindeyim ve kısa sürede taşınmam gerekiyor. O yüzden bazı şeyleri mecburen atlamak zorunda kalabiliyorum ya da göremeyebiliyorum. O yüzden şimdiden kusuruma bakmayın diyerekten şöyle bir bakalım, hızla devam edelim arkadaşlar. Kocaman bir talih kuşunun bakın üzerinize konduğunu görüyor musunuz? Kocaman bir kuş, talih kuşu. Devlet kapısında size bir kapılar açılacak diyor. Kamu üzerinde bir iş bulabilirsiniz. Kamu üzerinden çalışabilirsiniz ya da kamuyla beraber bir iş yapabilirsiniz diyor. O yüzden devlet kapıları tamamıyla size açılıyor sevgili Oğlak burçları. Bakın bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Ev içerisinde yaşadığınız sıkıntıyı üzerimde nazar mı var acaba? Evde nazar mı var? Bu yüzden mi acaba bu sıkıntılar yaşanıyor diyebilirsiniz. Dışarıdan bir göz bakın. Demek ki hane içerinizi biraz karıştırıyor vaziyette görünmüş. Özellikle bir hanımefendi ve kilolu bir hanımefendi evinizin üzerinde gözü olduğunu görmekteyim arkadaşlar. O yüzden bu kişiye biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Etrafınızda gözünün değdiği bir insan varsa özellikle o gelince eli ayağınız Eliniz ayağınız karışıyorsa, evde sürekli bir şeyler kırılıyorsa, bir an böyle sakarlıklar yaşıyorsanız bu kişi geldiğinde tabii ki, o yüzden çok fazla eve davet etmemeniz lazım. Eğer ki mecbursanız hemen sonrasında sirkeyle evi lütfen temizleyin diyelim sizlere. Evet, şöyle devam ediyorum. Haneden arkadaşlar 3 kişi bir anda çıktığını görmekteyim. 3 kardeşseniz eğer hane üzerinden teker teker hepiniz çıkacaksınız diyor ya da evlendiniz arkadaşlar. Bu yüzden haneden hep beraber bir çıkış sağladınız diyor sizin için. Evet, bir küslük var diyor. Hane içerisinde bir küslük yaşamışsınız. Eşinizle alakalı bir küslük yaşaya ufak böyle bir küslükler yaşamışsınız sevgili Oğlak burçları. Ama ayaklarınız bir çıkmış, yani yeniden bir barış süreci yaşayacaksınız diyor. Yani evliliğin tadı tuzu oluyor böyle şeyler. Şöyle devam edelim. Bakıyorum arkadaşlar. Bakın bir horoz var. Erken haber demek yani. Sabaha ulaşmadan alacağınız erken bir haber var diyor. Özellikle bir aileden, özellikle 4 kişilik bir aileden alacağınız bir haber sabaha ermeden size doğru gelecek diyor. Kocaman bir ağaç var. Ağacın gözü var. İlk defa falda böyle bir şey gördüm sevgili Oğlak burçları. Yaşam üzerinde, yaşamın gözü sizin üzerinizde diyor. Hane içerisinde bir yaşam var. Evet, yaşam belirtisi var ve hayatın yaşam kısmı, yaşam gözü üzerinizde diyor sevgili Oğlak burçları. Enerjiniz yükselecek diyor. Enerjiler yükseliyor sevgili Oğlaklar. Hane içerisinde ciddi anlamda bir enerji patlaması, güzellikler gelebilir sizin için diyor. Birçok kuşun da uçması bunu haberdar ettiğini gösteriyor. Yaşamlar güzel, enerjiler yüksek diyebiliriz. Evet, şimdi bir de tarot açılımı yapacağız sizin için arkadaşlar. Şöyle bir açılımımıza başlamadan hemen kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de bu arada dileklerinizi, niyetlerinizi tutabilir, söyleyebilirsiniz. Yüksek sesle söylerseniz doğa enerjinizi alır arkadaşlar. O yüzden olabildiğince tüm dilekleri, olumlu dileklerinizi lütfen yüksek sesle söyleyin ve güzel enerjilerle hayatınıza devam etmek istiyorsanız eğer lütfen olumlu şeyler söylerseniz hep sizin için daha güzel gerçekleşir bunlar diyelim. Şöyle hemen Aralardan 6 adet kart seçeceğim. Şöyle ilk kartım araba kartım çıkmış arkadaşlar. Araba kartımda diyor ki iş yerinizde güzel bir yer kapacaksınız diyor. Yani insanlar size alçaktan bakacaklar diyor. Çünkü işinizde iyi bir insansınız. İşiniz iyi bir şekilde gerçekleşecek, güzelleşecek diyor. Dediğim gibi enerjiniz yüksek oldukça bakın güzellikler sizin için geliyor. Bana 7 rakamını vermiş. 7'li rakamlar içerisinde diyor bu gerçekleşecek, patrondan alacağınız güzel bir avans sizi sevindirecek, mutlu edecek. Bakın arkadaşlar, değnekler diyor. Size fincanımda da bahsetmiştim. Diyoruz ki tüm hedefler sizin üzerinize, resmen hedef tahtası gibi görünüyorsunuz. Bu hedef tahtasında bazı şeyler yaşayabilirsiniz. Vurgucu şeyler yaşayabilirsiniz ama gökyüzü mavi diyor. Yani ulaşacağınız güzel şeyler var. O yüzden korkmayın bu süreçten. Herkes vurabilir ama Oğlak Burcu daima dimdik ayakta kalacaktır diyor. Değnek Prensi kartım, bakın değnekler sizi vuruyordu ama değneği okşuyorsunuz olarak görünüyor. Bakın bazen de kendiniz buna izin veriyorsunuz diyor sevgili Oğlak Burçları. Bazen insanların hedefinde olmanız da sizin onlara ağızlarına verdiğiniz laflardan kaynaklanabilir diyor. O yüzden biraz daha her şeyi içerinizde yaşamanız gerekiyor. Bazen hiçbir şeyi anlatmamanız gerekiyor. Paylaşımlar içerisindesiniz, iş hayatında güvenmediğiniz insanlar var diyor. Bunlarla iş hayatında mecbur paylaşımlar içerisinde düşüyorsunuz diyor. Mecburiyet içerisindesiniz ama kişileri sevmiyorsunuz. Onlarla doğru düzgün bir ilişki kurmak istemiyorsunuz diyor. İş hayatında rekabet istemiyorsunuz diyor. Tek olmak istiyorsunuz daima ve bu yüzden güvensizliğiniz var. Arkadaşlar bazı şeyler var ki gözünüzü ve elinizi kolunuzu bağlayabilir. Yani eşinizle özellikle bakın bir kılıç önünüzde, bu da sizin eşinizi gösteriyor. Diyor ki eşinize çoğu zaman kavga, başkaları için kavgalar ediyorsunuz diyor. Ama eliniz kolunuz bağlı çünkü eşiniz diyor. Eşiniz olduğu için mecburen bazı şeylere katlanmanız gerektiğini göstermiş sizin için. O yüzden yapabileceğiniz bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu durumları konuşarak halletmeniz gerekiyor. Elinizi kolunuzu bağlamaktansa biraz daha konuşmanız lazım. Çünkü başkaları yüzünden evlilik arkadaşlar sıkıntı olabilir sizin için. O yüzden başkalarını fazla takmamak gerekiyor. Çünkü herkes dış kapının dış mandalıdır. Sadece eşiniz, çocuklarınız ve siz kalırsınız hayatta. Bunu da söyleyelim. Başarı elde ediyorsunuz diyor arkadaşlar. Bakın kartlarım harika çıkmış. 9 rakamını bana göstermiş. 9'u Kupalar arkanızda, başarınızın bakın onurunu yaşıyorsunuz. Diyor ki Oğlak Burcu gururlu, onurlu ve başarısını net bir şekilde herkese gösterecek. Bu başarı üzerine insanlar biraz hasetlenebilir, kıskanabilir. Çünkü bu başarıyı bir tek siz elde etmişsiniz sevgili Oğlaklar. Bakın başarınızın gururunu da yaşıyorsunuz ve harika bir şekilde yükseğe doğru ilerliyorsunuz. Çünkü tüm kupalar artık sizin elinizde diyebiliriz sevgili Oğlak burçları. Evet sevgili Oğlaklar, bugün sizlerle hem kahve falı hem tarot açılımı yapmış olduk. Umarım ki beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Allah hanenize güzellikler, mutluluklar, bereketler, sağlık, huzur muhakkak eksik etmesin diyerekten tüm dualarım sizinle. Sizler de bizlere dua ederseniz çok çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.